Şimdi iş adamları konusunda benim Türkiye'deki sohbetlerimde de müthiş tepki alırdım yani bunlara. İşte vergi veriyor. İş, şeylerin vergisini de iş adamı verir. Çalışanın vergisini. O der ki ben vergi veriyorum. İşte bordromda şu kadar vergi var.
Şimdi ben
Anla, anlamadım. Ne veriyorsun vergi? Nerede olan? Onu senin iş adamın veriyor. Ve ödemese o muhtasarı devlet o adama gitmiyor. İş adamının evine hacize gidiyor.
iş adamına gibi.
Onun için ben bu çok önemli. Çünkü büyük bir kitle bordrolu olduğu için bu bordrolu kitlenin düşmanlığı iş hayatına buradan kaynaklanıyor. Çünkü bunlar vergi veriyoruz zannediyorlar. Ben onun için teklif bizim vergi politikamızda Liberal Demokrat Parti'nin şu vardı. Çalışanlar hiçbir vergi vermeyecekler.
Aldığı maaşı net olarak görecek, net olarak harcayacak.
Bravo. Net.
Senin emeğinin karşılığı budur kardeşim.
İşveren, işveren, işveren şey istihdam vergisi ödeyecek. Yani vergiyi verecek ama ad, işveren vermiş olacak.
İstihdam ettiği kişi başına bir vergi verir.
Başına belli o vergide, o vergide ekonomik gelişmişliğe doğru göre değişecek. Mesela İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde ödediği maaşın yüzde onu kadarını stopaj gibi devlete ödeyecek. Mesela Çorum, Yozgat gibi yerlerde yüzde beşini, Bayburt, Silvan gibi ucuz yerlerde de yüzde birini.
Yüzde bir iki.
Şimdi bu o zaman diyecek ki adam, çünkü ben bu şeylerle devamlı karşılaşıyorum ya. Parti zamanında hele o sendikacılar gelirlerdi. <laughs> Ya adam da vergi ne? Vergi mi veriyorsun? Nasıl vergi veriyorsun? Vergi. Yani bunu yıkmak lazım. Bu, bu yalnız Türkiye'de değil. Bütün dünyada bu geçerli. Yani bizim konuştuğumuz sorunlar zannediyor musunuz ki yalnız bizde var? Avrupa'da var bir sürü geri zekalı.
Evet ama burada kurgulanan düzen biraz önemli. Çünkü algımızı o yönetiyor.
Ama Avrupa'da da Amerika'da da aynı düzen var. Bunu değiştirmek lazım. Yani Amerika'yı e, şey Franklin Roosevelt'i çok beğenir Amerikalılar. Amerika'yı rezil eden adamdır Franklin Roosevelt.